Hepinize merhaba arkadaşlar. Çok önemli ve çok kafa karıştıran bir konuyu halletmek için bu videoyu çekiyorum. Şimdi dün yapılan açıklamaya göre üniversite giriş sınavında on ikinci sınıf ikinci dönem konuları yer almayacak deniliyor. Yani bu ne demektir? İşlemediğimiz koronavirüs nedeniyle okulların kapanmasından dolayı işleyemediğimiz konuların sınav müfredatından çıkartılacağı söyleniyor. Bunun için diğer derslerde somut olarak şu dersler, şu konular artık yoktur gibi açıklamalar dolaşırken edebiyat dersimiz için bir sıkıntı var. Çünkü konu tartışmalı. Yani bu var mı, yani şu var mı? Şimdi öncelikle anlamamız gereken bir şey var. Biz Türk Dili ve Edebiyatı müfredatına baktığımızda artık tür odaklı gidiyoruz. Yani dönem dönem gitmiyoruz. Ve bu tür odaklıyı da her dönem görüyoruz. Nasıl? Yani biz on birinci sınıfta roman gördük, tiyatro gördük. on ikinci sınıfta ikinci dönem konularında evet roman var, evet tiyatro var. Ama burada on ikinci sınıf ikinci dönem konularında roman ve tiyatro var diye roman ve tiyatro A Y T edebiyat konularından çıkarılmıştır diyemeyiz. Neden? Çünkü biz aynı roman ve tiyatroyu on birinci sınıfta da gördük. Ha, görmediğimiz kısımlar var mı? Tabii ki var. İşte önemli olan bu noktada bu ayrımı yapabilmek. Şimdi on ikinci sınıf konularımızdan ikinci dönem ne vardı? Roman, tiyatro, söylev, deneme. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken şey şu. Biz zaten on birinci sınıfta roman konularını bin dokuz yüz seksen ne kadar ki olan süreci işledik. Yani on ikinci sınıfta bin dokuz yüz seksen sonrası romanda bir eksiğimiz kalmış olabilir ki bu da sadece ikinci dönem konuları tamamen çıkartılırsa karşımıza çıkıyor. Neden? Çünkü okullar ne zamandan itibaren tatil oldu? on üç Mart. İşte on üç Mart'a kadar zaten seksen sonrası roman da bitmişti. O yüzden bunu zaten işlendi kabul etmeleri muhtemel. O yüzden roman konusunda ne diyoruz? Çıkmadı.
O halde roman hala bizim sorumlu olduğumuz bir konu mu? Evet. Gelelim tiyatroya. on ikinci sınıf ikinci dönem müfredatında tiyatro vardı. Tiyatroyu da biz on birinci sınıfta gördük. Ha ama ne gördük? bin dokuz yüz elliye kadar gördük. O zaman tiyatro için çıkarılacaksa bin dokuz yüz elli sonrası çıkarılabilir diyeceğiz. Yani bizde çıkarılan başlı başına bir konu yoktur. Ne var? Belki konunun belli bir dönemden sonrasında eser vermiş olan sanatçılardan soru gelmez. Bu da belkidir. Yineliyorum. Şu anda bunlar yapılan tek bir açıklamaya göre verdiğimiz, yaptığımız yorumlardır. Tam olarak şu, şu, şu konulardan sorumlu değilsiniz diye bir resmi açıklama gelmeden çalışmalarınızı kesinlikle yönlendirmiyorsunuz. Kesinlikle bu konu çıkmayacak diye herhangi bir konuyu çıkartmıyorsunuz. Tekrar ediyorum. Roman konusunun tamamının çıkması çok muhtemeldir. Çünkü on üç Mart tarihine kadar roman konusu zaten bitmiştir. Gitti. Tiyatroya geldiğimizde tiyatroyu evet işlemedik. Ancak on birinci sınıf müfredatına göre tiyatro konusunun bin dokuz yüz elliye kadarki olan tamamını işledik. Bu nedenle tiyatro konusunun çoğundan sorumluyuz. Çıkarırsa, çıkartılacaksa bile belki birkaç yazar çıkartılacaktır. O da ne zamandan? elli sonrasında. Onun dışında çıkarılan bir konu başlı başına yok. Aynı şekilde söylev, yani hitabet ve deneme için de söyleyebileceğimiz şu: bu ikisi çıkmadı. Bu ikisini evet işleyemedik. Ama şöyle bir şey söyleyebiliriz. Mesela söylev. Türk Edebiyatı'nda ilk söylev örneği Orhun kitabeleri kabul edilmektedir gibi bir soru gelmez mi içinde söylev kelimesi geçtiği için? Gelebilir. Niye? Çünkü biz Orhun kitabelerini zaten daha önceki yıllarda işledik. Yani içinde söylev geçiyor diye, söylev konusu çıktı diye bu konu gelmeyecek diye bir şey yok. Buna dikkat edelim. Yani söylev ve deneme evet on ikinci sınıfta İkinci dönem müfredatındadır ve on üç Mart'tan sonraya tekabül ettiği için çıkmama ihtimali yüksek olan konulardandır. Ancak kesinlikle çıkmayacak ya da bunlarla ilgili hiçbir şey çıkmayacak diyemeyiz. Bunların da daha önceki yıllarda işlediğimiz kısımlarla ilgili bilgileri çok rahat bir şekilde karşımıza çıkabilir. Kısaca şöyle tekrar ediyorum. Çalışmalarımızı hiçbir şekilde aksatmıyoruz. Aynen devam ediyoruz. Sürenin uzatılmış olmasını avantaja çeviriyoruz. Dışarıda vakit geçiremiyor olmanızı ve dershaneye, okula, oraya buraya gidemiyor olmanızı bir kayıp olarak görmeden evde kalmanız gereken bu zamanı ders çalışmak için büyük bir fırsat olarak görmenizi istiyorum ve resmi açıklama gelmeden edebiyattan şu konular çıkarılmıştır gibi kesin ifadelere kesinlikle inanmıyorsunuz. Türk Dili ve Edebiyatı müfredatında hepsi iç içe ve birbiri devamı şeklinde dokuz ve on iki arasında işlendiği için hiçbir konu müstakil değildir. Atıyorum, integral çıkarıldı deniyor. Belki, ama bizde böyle bir durum yok. Bizim bütün konularımız bir arada gider, sarmal bir şekilde gider. Yani en fazla çıkarılan şey birkaç yazar, birkaç isim olacaktır. Onların da zaten şu isimler şu isimler kesin çıkacak diye elimizde bir liste olmadığına göre çıka-, çıkmayacak, sorulmayacak olanların da bir listesi yok. Dolayısıyla edebiyattan konu eksiği yokmuş gibi düşünüyorsunuz. Ha, evet, bin dokuz yüz elli sonrası tiyatroya çok fazla vakit ayırmayın. Ya da söylev ve denemenin özellikle son dönem Cumhuriyet dönemi yazarlarına evet çok fazla vakit ayırmayın. Ama şöyle de bir gerçek var. Biz daha önceki yıllarda Tanzimat döneminde, Servet-i Fünun döneminde bu dönemde yazılmış eserlerden bahsederken, dönemin genel özelliklerinden bahsederken bunlara hiç mi değinmedik? En basiti az önce verdiğim örnek Orhun kitabelerini anlatırken bile söylev türünden bahsettik. Dolayısıyla bu konularda tamamıyla karşımıza çıkmayacak, cız, dokunma, yanarsın gibi bir şey yok. Ha, bu konulardan başlı başına soru gelmeyeceğini düşünebilirsiniz. Ama bu konularla bağlantılı başka yerlerden soru gelmeyeceğinin garantisini size kimse veremez. O yüzden etrafta dolaşan şu çıktı, bu çıktı, artık bu yok, artık bu sorulmayacak gibi şeylere itibar etmeyin.
Ha, bitirmeden şunu da söylüyorum. T Y T konuları ne oldu? T Y T konuları aynen devam etmekte. T Y T'den yani Türkçe kısmından herhangi bir şey çıkmadı. on ikinci sınıfta zaten karşımıza çıkan konular imla, noktalama ve paragraftır. Ki imla noktalama zaten bütün yıllarda bütün konuların içine yayılmış olarak işlenmektedir. Paragrafın da okuduğunu anlama olduğunu düşünürsek herhangi bir konunun çıkarılmış olması mümkün değildir. Edebiyattan son kez söylüyorum. Şu son kısımdan çıkarılacak bölümler vardır ama tamamıyla bu konu yoktur diyebileceğimiz hiçbir şey çıkarılmamıştır. İyi çalışmalar, moralimizi yüksek tutuyoruz, evde kalıyoruz, sağlıkla kalıyoruz ve elimizdeki bu uzun dönemi iyi değerlendiriyoruz. İyi çalışmalar.